Gelecek bir ihbarı böyle bekleyip bir can kurtarabilmek için zamanla yarışıyorlar. yirmi dört saat yaşayan mesleğin temsilcisi olan itfaiyeciler. Onları çalışma saatlerinin uzunluğu kadar zorlu çalışma şartları da yoruyor.
Dünyadaki araştırmalara göre, bazı araştırmalara göre birinci sırada, bazı araştırmalara göre ikinci sırada risk grubunda. Her gittiğimiz olay başka bir tecrübe, her gittiğimiz olay başka zorluklar taşıyor. Hele bodrum kat yangınları, çatı katları veya mahsur kalmalar varsa mesela bizim stresimiz daha giderken yolda başlıyor.
İtfaiye araçlarının içinde kullanılan ekipmanlar adeta yapılan işin nedenli zor ve riskli olduğunu gösterir nitelikte. Şu anda bir itfaiye aracının içindeyiz. Hemen göstermek istiyorum. İtfaiyecilerin yangına giderken giydikleri yanmayan özel elbiseler bulunuyor bu araçlarda. Aynı zamanda oksijen maskeleri ve oksijen tüpleri de itfaiyecilere yangınlarda yardım ediyor.
En çok merak edilenlerden biri ise itfaiye erlerinin çalışma ortamı.
Olmaz mı?
Onlar yirmi dört saat boyunca gelecek bir ihbara karşı adeta tetikte bekliyor. O an geldiğinde ise itfaiyecilerin tek rakibi saniyeler oluyor.
Evet, şu anda görüyorsunuz temsili olarak temsili olarak bir yangın haberi geldi. Canlandırıyoruz. Temsili olarak gördüğünüz gibi oldukça hızlı itfaiye erleri yangının büyük olduğunu göz önünde bulundurarak merdivenli ekipmanlarla birlikte bölgeyi terk ediyorlar. Aynı zamanda itfaiye erlerinin yanında yedek su tankları da gidiyor. Az önce de ifade ettiğimiz gibi şu anda büyük bir yangını canlandırıyorlar. Çıkışı işte büyük bir yangın esnasında bu şekilde gerçekleştiriyorlar.
Bu anlardan sonrasında ise alışıldık görüntüler ortaya çıkıyor. Alevlerin içindekiler için bir umut, itfaiyeciler içinse ölümle yaşam arasında yürütülen bir görev.
Dayanmak güç olmuyor mu? Dayanmak zor olmuyor mu bu şartlarda?
Her mesleğin bir fedakarlığı var yani. Hele fedakarlık yapamayan itfaiyeci hiç olamaz yani.